Muhasebe derslerinde konumuz yardımcı defterler ile ilgili örnek çözülmesi. Bir önceki dersimizde arkadaşlar yardımcı defterleri tanımıştık. Kısaca özetlersek yardımcı defterler arkadaşlar büyük defterlerin ayrıntılı büyük defter hesaplarının ayrıntılı bir şekilde görmemizi sağlayan yardımcı hesaplardır arkadaşlar. Tek düzen hesap planındaki bir hesabın ayrıntısını görmek istiyorsak biz o hesabın altında alt hesaplar açarız. Bu ana hesap arkadaşlar büyük defter hesabıdır. Alt hesaplar da yardımcı defter hesaplarıdır. Biz bu şekilde bir ana hesabın ayrıntılı bir şekilde alt hesaplar sayesinde incelemiş oluruz. Şimdi biz bu örneğimizde bunu daha iyi bir şekilde anlayalım. Şimdi bu örneğimizde arkadaşlar bankalar hesabının yardımcı hesapları aşağıdaki gibidir deniyor. İlk önce şuna bakalım. 102 bankalar hesabı arkadaşlar tek düzen hesap planındaki ana hesap. Biz bu hesabın ismini, kodunu değiştiremiyoruz. Bu hesabı bu şekilde kullanırız. 102 bankalar hesabını arkadaşlar bakıyoruz 15.000 TL borç tarafına kayıt yapılmış. Yani benim şu anda bankadaki hesabımda 15.000 TL para var. Fakat ben bunun daha fazla ayrıntısını bu şekilde göremiyorum. Sadece buradan anladığım benim bankalar hesabımda 15.000 TL giriş oldu. 15.000 TL para oldu. Ayrıntısını göremiyorum. Şimdi şu yan taraflardaki hesaplara bakalım arkadaşlar. Şimdi ben 102 bankalar hesabını 3 bankaya ayırmışım. Ben 3 tane banka ile çalışıyormuşum. Bunların birincisi Akbank, ikincisi İş Bankası, üçüncüsü Vakıfbank. Ben o zaman 3 tane alt hesap kullanacağım. Ve alt hesapları arkadaşlar bir önceki dersimizde anlatmıştım. Şu şekilde numaralandırıyoruz. Ana hesabın kodunu yazıyoruz mutlaka ve devamına nokta koyup devamında bir kod verebiliyoruz. 102.01 demişim ben. Bu sonraki kod sizin isteğinize bağlı. 01 değil de direkt 1 de diyebilirsiniz veya 001 de diyebilirsiniz veya 10 diyebilirsiniz. Kendinize göre bu numaralandırmayı yapabilirsiniz. İsmi de önemli değil. Alt hesabın ismini de yardımcı defterin ismini de istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben burada Akbank'la çalıştığım için açıklayıcı olması amacıyla Akbank hesabı demişim. 102.01 Akbank hesabı. İlk yardımcı defterim, ilk alt hesabım bu. İkincisinde arkadaşlar 102.02 İş Bankası ile çalıştığım için İş Bankası hesabı demişim. Bir tane daha açmışım. 102.03 Vakıfbank hesabı. Ve ben böylece arkadaşlar bankalar hesabını 3 tane alt hesap ile inceleyeceğim. Ayrıntıyı görebilmem için. İşte bu ana hesap bankalar hesabı ana hesaptır. Buradaki 3 tane hesap arkadaşlar yardımcı hesaptır. Büyük defterim 102 bankalar hesabıdır. Şu 3 tane açtığım yardımcı hesaplarda yardımcı defterlerimdir benim.
Şimdi ben bu 15.000 TL'yi ayrıntısını bakın burada nasıl göreceğim. 7.000 TL arkadaşlar Akbank'ta, 3000 TL İş Bankası'nda, 5000 TL Vakıfbank'ta. Toplarsak arkadaşlar 7000, 3000 daha 10.000, 5000 daha 15.000. Ben bu 15.000 TL'yi ayrıntılı bir şekilde görmek istiyorsam bakın örneğimizde çok açık ve net. 7000 lira Akbank'ta, 3000 lira İş Bankası'nda, 5000 TL Vakıfbank'ta. Ayrıntısını arkadaşlar yardımcı defterler kullanarak, alt hesaplar kullanarak bu şekilde görebiliyorum. Ama ben şu 3 tane alt hesabı yardımcı defteri açmasaydım sadece arkadaşlar bankalarda, bankamdaki hesaplarımda 15.000 TL olduğunu görecektim. Fakat ayrıntısını göremeyecektim. Dediğim gibi hemen hemen tüm işletmeler arkadaşlar bu alt hesapları, yardımcı defterleri kullanırlar. Ayrıntıları daha iyi görebilmek için. Örneğin siz 6000 TL'lik bir mal alacaksınız ve bankadan ödeme yapacaksınız. Bu yardımcı defterlere bakarak hangi bankadan ödeme yapacağınızı çok rahat görürsünüz. Örneğin Vakıfbank'ta 6000 TL paranız yok. İş Bankası'nda da 6000 TL paranız yok. Ama Akbank'ta 6000 TL'den fazla paranız var. Demek ki ben ödemeyi hemen Akbank'taki hesabımdan yapayım diye işlemimizi yapacaksınız. Bu şekilde alt hesapların, yardımcı defterlerin son derece faydası var arkadaşlar. Bir de bir önceki dersimizde de söyledim, önemli bir not. Ben alt hesap kullandıktan sonra, açtıktan sonra arkadaşlar kayıtlarımı yaparken bu alt hesaplara göre yapmak zorundayım. Direkt 102 bankalar hesabı deyip kaydı tamamlayamam. Bu alt hesapları da yani 102.01 mi, 102.02 mi, 102.03 Vakıfbank mı, hangi hesabı olduğunu belirtmek zorundayım. Örneğin diyelim ki 3000 TL para geliyor Vakıf Bankası'na. Ben direkt 102 bankalara 3000 yazıp bırakamam. Ne diyeceğim? 102.03 Vakıfbank diyeceğim. Bu şekilde hesaplarımı tamamlayacağım. Görüldüğü gibi arkadaşlar alt hesap mantığı budur. Alt hesapların altında da hesap açılabilir. Örneğin şu Vakıfbank'ın hesabının altında da hesaplar açılabilir. İki tane şubeniz olabilir. O zaman ne diyeceğiz? 102.03 işte 01.02 diye devam edecek. Bunların altında da hesaplar açılabilir.